Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda Theta Coin'i inceleyerek, Theta Coin nedir ve gelecek vaat ediyor mu sorularına cevap bulmaya çalışacağım. Ayrıca Theta Coin ile ilgili önemli seviyeleri belirtip, gelecek fiyat beklentilerimi sizlere aktaracağım. Theta, blockchain üzerinde, video yayınları için oluşturulmuş merkeziyetsiz bir platformudur. YouTube'un kurucu ortağı Steve Chen tarafından da tavsiye edilen bir proje olan Theta Network, video içeriklerinin eş zamanlı olarak izlenmelerinin yanı sıra, sistem içerisinde para kazanma metotlarını kapsamaktadır. Bu platformda kullanıcılar video paylaşarak gelir elde edebilmektedir. Ayrıca paylaşılan videoları da diğer kullanıcılara göndererek para kazanmak da mümkün. Theta ağının bir diğer özelliği ise, diğer video paylaşım platformlarıyla entegre edilerek dağıtım maliyetlerinin azaltılması ve bu entegrasyon neticesinde etkileşimin artırılmasıdır. Theta platformu, video paylaşım altyapı maliyetlerini düşürüp, kullanıcı ödüllendirme harcamalarını artırarak, kullanıcı kitlesinin her geçen gün daha da artmasını sağlamaktadır. Theta platformu video paylaşımlarında uygun maliyet ve verimliliği esas alır ve daha kaliteli yayın hizmetleri sunarak, reklam ve sponsorluk gelirlerinin artırılmasını sağlar. Theta blockchain'i üzerinde iki adet kripto para mevcuttur. Bunlardan birisi Theta iken, diğeri Theta Fuel olarak bilinen T Fuel'dir. Bu içeriğimizde Theta Coin'i inceleyeceğiz. Theta Coin'in maksimum arzı bir milyardır ve bu arzın tamamı dolaşımdadır. Bunun Theta Coin için oldukça olumlu bir durum olduğunu belirtmek isterim. iki bin yirmi Mart ayında üç nokta beş sent fiyatıyla işlem gören Theta Coin, iki bin yirmi bir yılı Nisan ayında on beş dolar seksen sekiz sente kadar yükseliş göstermiştir. Bu yükseliş on üç aylık bir sürede dört yüz elli kat artış anlamına gelmektedir. Yaşanan bu inanılmaz yükselişin ardından kademeli bir düşüş trendine giren Theta Coin'in, iki bin yirmi iki Haziran ayına gelindiğinde doksan beş sente kadar gerilediği görülmektedir. Theta Coin için düşüş trendinin devamı durumunda doksan sent seviyesi majör destek konumundadır. Olası yukarı yönlü hareketlerin başlaması durumunda ise kısa vadede iki dolar yirmi sent seviyesinin aşılıp, iki dolar seksen sent hattına doğru bir yükseliş hareketi beklerim. Fiyatın kısa orta vadede iki dolar seksen sent üzerine yerleşmesi ile dört dolar otuz sent majör direnç hattına uzanan yükseliş hareketleri görmemiz mümkündür. Orta vadede dört dolar otuz sent majör direnç hattının geçilememesi, yeni bir düşüş trendinin teyidi olacağı için o bölgedeki fiyat hareketleri yakından takip edilmelidir. Orta vadede dört dolar otuz sentin geçilmesi durumunda ise orta uzun vadede on bir dolar ve ardından on altı dolar all-time high seviyelerine doğru sert yükselişler mümkün olacaktır. Orta uzun vadede on ve on bir dolarlı seviyelerin kar realizasyonu açısından iyi bir bölge olduğunu düşünüyorum.
Blockchain üzerinde verimli bir video paylaşım platformu olan Theta Network'ün bugüne kadar yakalamış olduğu başarıların, yakın gelecekte de büyüyerek devam edeceğini ve yatırımcılarına yine çok kazandıracağını düşünüyorum. Bu nedenle Theta Coin'i orta ve uzun vadeli yatırıma uygun görüyorum. Bu gibi içeriklerin devamı için beğen tuşuna dokunup kanalıma abone olmayı unutmayın. Paylaşımlarım piyasalarla ilgili kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırım kararlarınızı kendiniz alınız. Unutmayın, yatırımınız bir başkasının düşüncelerine bırakılmayacak kadar önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.